Elimizde şöyle bir bitki var. Şu gördüğünüz bitki çoban çökerten denir. <laughs> Menderes Irmağı kıyısında eukaliptus ağacının yaprağının, çiçeğinin kökünü resmini çekerken kameraman birdenbire bağırdı. Ay anam diye. Ne oluyor dedim, ne var? Yılan soktu zannettim. Yok dedi, ayağıma bir şey battı. Ne battı? Evet, bunun böyle dikenleri var. Demir dikenleri. İşte şu şekilde çok sert dikenler. Bu dikenleri böyle yıldız şeklinde battığı zaman kişinin ayakkabısı ince ise deler geçer, demir gibidir. Bu nedenle buna demir diken denir. Veyahut da çoban çökerten. Şimdi kameraman çökerten. <laughs> Evet, buna ince ayaklı, ayakkabısı inceyse kişi bastığı zaman ayağına kadar geçer. Çok sert. Bununla ilgili, çoban çökertenle ilgili ilk çalışmayı Bulgarlar yapmış. Daha sonra Sovyetler ve Orta Doğu ülkeleri bin dokuz yüz doksanlı yıllarda çalışmaya başlamışlar. Daha sonra geliştirmişler, geliştirmişler vesaire. Ne yapıyor? Bunun birleşiminde çok önemli prodioskin, dioskin ve diosgenin denen üç etken madde var. Çoban çökertenin birleşimindeki bu üç etken madde ne yapıyor? Bu üç etken madde beyinde hipofiz bezesinin sağlıklı ve kaliteli bir hormon, yani luteinizm hormonu denen hormonun salgılanmasını artırıyor. Yani hipofiz bezesine, beyne etki yapıyor. Beynin fonksiyonlarını artırıyor. Hipofiz bezesinin daha kaliteli luteinizm L H veyahut da hormon dediğimiz hormonun salgılanmasını artırıyor. Bu hormon birçok fonksiyonları var. Nedir fonksiyonları? Bu hormonu durmuyor yerinde. Evet, bu hormonun özelliği, evet elimize de battı. Erkeklerden testosteron, yani e, testislerindeki e, hormon kalitesini artırır. Testosteron. Luteinizm hormonu erkeklerde testosteron hormonunun kalitesini artırır. Yani erkeklerin cinsel performansını katlar yavaş yavaş. İki, aynı luteinizm hormonu bayanlarda östrojen hormonunu artırır. Yani bu bitki hem bayanlar hem erkekler için cinsel performans artırıcıdır. Bu nedenle Sovyetler çökmeden önce Doğu Avrupa ülkelerinde atletler olsun, boksörler olsun, güreşçiler olsun vesaire vesaire bütün sporcular bu bitkinin damıtılarak elde edilen ekstraktını, hapını damlasını derecesini kullanmışlar.
Normal bir vatandaştan yüzde yirmi, yüzde otuz daha hızlı hareket edebiliyor adam. Daha güçlü, daha dinamik, daha dinç. Bu nedenle Doğu Avrupalılar hep katıldıkları hemen hemen bütün müsabakaları kazanmışlardır. Bu çoban çökerten sayesinde. Çoban çökerteni biz çok geç öğrendik. Çoban çökertenin faydaları saymakla bitmez. Birçok klinik araştırmasıyla etkileri ispat edilmiştir. Günümüzde yanlış beslenme, çevre kirliliği, işte kimyasal ilaçlar vesaireden dolayı erkeklerde performans düşmekte. Almanya'da insanların yüzde yirmi beşinde kısırlık problemi var. Türkiye'de ne kadar bilmiyorum, istatistik veri yok ama yavaş yavaş Türkiye'de aynı trende doğru yavaş yavaş gidiyor. Avrupalılar, mesela Almanlar elli yıl öncesine göre kısırlık yüzde yüz artmış. elli yıl içerisinde. Türkiye'de de artık aşırı alkol kullanmaktan, aşırı sigara kullanmaktan daha genç, yani gelişim çağındaki çocuklar bunu kullandığı için ne oluyor? Yavaş yavaş cinsel organların gelişimi dumura uğruyor. Alkol kullanmaktan, sigara içmekten, hatta bazı uyuşturucu madde kullanmaktan dolayı yavaş yavaş gider. Şimdi bir beyefendi ben aradı. Diyor ki işte performansım çok düşük, perişanım, e, genç yaşta. E, ne olacak, ne olabilir? Evet, bunun iki türlü çözümü var. Bir, uzun vadeli ve kalıcı çözüm. Çoban çökertenin birleşimindeki etken maddeyi damıtarak destilasyonla veya ekstraksiyonla, yani suyla veya alkolle özünü alırsınız. Bundan, bu ekstraktan hap damladıraca yapar. Kullanırsanız bu kalıcı, bununla yavaş yavaş dört beş ay kullandığında kişi cinsel fonksiyonlar artar, hormonun kalitesi yükselir. Bu kalıcı çözümdür. Bir de e, geçici, anlık ihtiyaç için çözüm ve yöntemler var. Yani kişiye göre, bünyeye göre çözümler var. Beyefendi altı hafta biz ona özel bir kür gönderdik. altı hafta sonra ben aradı, diyor ki Allah sizden razı olsun. Çok çok iyiyiz. Evet. Bir de ben Adapazarı'nda bir televizyon programına katılıyordum. Uzun süre orada televizyon programına katıldım. E, rejideki bir beyefendi bana diyor ki Her türlü hap kullandım. Performansla ilgili. Adamcağız evli. üç dört senedir evli. Ama o kadar perişan ki hiçbir şey yapamıyor. Ailesiyle ilişkiye girmeden erken boşanma sorunuyla yirmi saniye ilişkisi sürmüyor. yirmi saniye sürmüyor, ne olacak diyor. Ailesi demiş ki ya çözüm bul ya boşanalım. Böyle gitmez. Bu da mavi, kırmızı, yeşil birçok ilaç kullanmış. Hiçbirinin hiçbir faydası olmamış. Dedim her derdin bir dermanı var. Birbirlerine soralım ne diyor? Çoban çökerten veya e, diğer adıyla demir diken ekstraktının macunu veya kapsülünü kullandığı zaman problem çözülür dedim. E tamam ver bir deneyelim. Hadi bakayım, dene bakayım. Aylar sonra işte tekrar aradım. Ee, ne oldu, ne var, ne durum? Aa, bu benim için altın gibi kıymetli. İhtiyacım olmazsa kullanmıyorum. <laughs> Özel bir yerde muhafaza ediyor. Neredeyse adamcağız bunu çelik kasaya koyup kilitleyecek. Dedim panik yok, bizde çok. Yeter ki problem olmasın. yirmi saniye süren ilişkisi evet zamanla yirmi dakika yükselmiş. Artık dünyanın en mutlu insanı olmuş. Şimdi e, mutlu olmamak, yani kim istemez ki? Herkes mutlu olmak ister. Tabii ki ilişki sürmüyorsa ne olur? Yani zamanla her şey çözülür, dağılır. Cinsel ilişki de bir aile hayatında çok çok önemlidir. Yani eşler arasındaki münasebetin devam edebilmesi, ailenin devam edebilmesi için bu da önemli bir ihtiyaçtır. Bu nedenle erkeklerin de bu sorunu artık kimyasız aşılmıştır. Kimya ile bu problemi aşmaya kalkarsanız perişan olursunuz. Çünkü biliyor, bilindiği gibi piyasada birçok kimyasal ilaç var. İsmini söylememe gerek yok. Bu ilaçlar tadalafin, vadalafin, zindalafin denen kimyasal madde içerir. Kimyasal madde içeren cinsel performans ürünleri kalp damar zafiyetine sebep olur. Hızlı kalp atışı, bir de bakarsınız nabzınız iki yüz kırk iki yüz elli bulmuş. Yallah kalp krizinden gitmişsiniz. Çok çok tehlikeli. Frankfurt'tan bir beyefendi şeker hastalığı nedeniyle yıllarca efendim e, ailesiyle ilişkide bulunamamış. Duymuş çevresinden işte şöyle bir hap var, mavi, yeşil neyse kullan iyi gelir demiş. Kullanmış, adamcağız kangren olmuş. Yani on dakikada hastaneye yetişmese organını kesip alacaklar.
Bu nedenle hiçbir yan etkisi olmayan, tansiyona, nabza etki yapmayan, tamamen doğal olan çoban çökerten, çakşır, damyana, hayat ağacı, efendim, azgın teke otu gibi birçok şifalı bitki varken ve yan etkileri yokken, bunları kullanmak varken kendimizi rizikoya atmayalım. Hürmetler, saygılar. Şimdi bu gördüğünüz çakşırlı macun. Çakşırlı macun, evet, bu e, çoban çökerten otunun ekstraktı, çakşır kökü. Şu gördüğünüz de Türkiye'de yetişen, hepimizin bildiği Hatay, Mersin, Adana'da yetişen çakşır kökü. Bunun ekstraktı, efendim damyana ekstraktı, yohumbin ekstraktı, hayat ağacı ekstraktı, ginseng, ginkgo, on dokuz çeşit bitkinin ekstraktından çakşır, çakşırlı macun ve çakşırlı kapsül ürettik. Şeker hastaları için özel kapsül, şeker hastası olmayanlar için çakşırlı macun. Macunda bal var, keçi boynuzu bekmezi var, dut bekmezi var. Yani bu nedenle şeker hastaları değil de şeker hastası olmayan herkes macun kullanabilir. Şeker hastaları için de özel kapsül kullanabilir. Kişi kullandığı zaman herhangi bir yan etkisi yok. Çünkü kimyasal madde içermez. Tamamen doğal. Bunun birleşimindeki koruyucu madde dahi doğal. İspanya'dan özel olarak koruyucu getiriyoruz. Yani normal olarak bu tür ürünlerde sodyum benzoat kullanılır. Fakat bir soru işareti var. Yan tesiri olabilir, olmayabilir diye. Biz emin olmadığımız için ne dedik? Emin olalım, pahalı olsun ama insan sağlığını rizikoya sokmayalım. Sodyum benzoat çok çok ucuz olmasına rağmen biz onu kullanmıyoruz. İspanya'dan özel bir koruyucu, oğulotu ekstraktı, kuşburnu ekstraktı gibi bitkilerden edilen çok çok pahalı olan koruyucu kullanıyoruz. Ve yılbaşına kadar özel bir kampanya. <laughs> Normal olarak ikisinin fiyatı yüz on lira, kırk liraya tanıtım amaçlı. Sonra tekrar normal fiyatına dönecek. Kısa bir süreliğine tanıtım amaçlı uygun fiyata satışa sunduk. Çakşırlı macun on dokuz çeşit bitki ekstraktı içerir.
Efendim çakşırlı kapsül de yine on dokuz çeşit bitki ekstraktı içerir. Şimdi birçok Sağlık Bakanı, Tarım Bakanı Türkiye'de bu tür cinsel performansı artıran macun ve kapsül üreten birçok firmanın ürününe e, efendim ne yaptı? Teşhir etti. Bunlar zindelafin, vadalafin, tadalafin denen kimyasal madde içeriyor. İnsan sağlığını tehlikeye atıyorlar diye Sağlık Bakanlığı yayında bulundu. Hamdolsun bizim ürünlerle hiçbir problem yok. İsteyen Google'dan girerek bakabilir. Bizim ürünler tamamen doğal, kimyasal madde içermez. Kullanan da bir tatlı kaşığı bazen bu macundan bir kişiye, yani sağlık sıhhati yerinde olan kişiye bir tatlı kaşığı fazla geliyor. O zaman önce bir çay kaşığıyla başlayacak. Bir çay kaşığı aldıktan yarım saat sonra deneyecek, yeterli bulmuyorsa bir tatlı kaşığına çıkabilir. Normal bir çay kaşığı yeterli. Evet. Kişi bunu kullandığında üç dört gün bir daha herhangi bir ilaç almasına gerek yok. Performansı katlanarak yavaş yavaş artar. Bu çoban çökertenin bir de kapsülünü ürettik. Bu da çoban çökertenin kapsülü. Yalnız bunun özelliği şudur. Çoban çökertenin kapsülün özelliği, bu direkt hemen performans artırıcı değil. Bu ne yapıyor? Hormonların kalitesini artırıyor. Bu daha çok erken boşanma problemi yaşayan veyahut da e, yani eşiyle bir problem yaşayan insanlar için, hormon kalitesi düşük olanlar için veyahut da hastalıklı spermi olanlar için vesaire. Daha çok kısırlıkla ve diğer problemler, bu kalıcı bir çözümdür. Sürekli ve düzenli kullanıldığında herhangi bir yan etkisi yok. Tamamen doğal, çoban çökerten kimyasal madde içermez, herhangi bir yan etkisi yok. Hormonun kalitesini yavaş yavaş kademeli olarak artırır. Evet, bu zaten eski Sovyetler ülkelerinde binlerce defa insanlar üzerinde denenmiş, etkisi ispat edilmiş. Herhangi bir yan etkisi yok.